1788 senesinde Rusya ve İsveç arasındaki savaş devam etmekteyken Rusya Kopenhag'a mektup göndermiş ve ondan söz tutmasını istemişti. Nitekim bir önceki videomuzda anlattığımız 1773'te imzalanmış olan Tsarskoye Selo Anlaşması'na göre İsveç ile Rusya arasında bir harp çıkarsa Danimarka 12.000 asker ve 900 gemiden müteşekkil bir ordu ile Rusya'ya yardım edecekti. Nihayetinde Danimarka 24 Eylül 1788'de İsveç'e savaş ilan etti. Savaş haberini alan İsveç Kralı 3. Gustav, Finlandiya'da bir isyan çıkması dolayısıyla orduyu vilayetlemişti. Savaş esnasında Danimarkalılar ordularını 3 ana cepheye bölmüşlerdi. Bu cepheler sırayla Bohuslän, Jämtland ve Skåne cepheleridir. Donanma Skåne cephesinde, ordunun bir kısmı Jämtland cephesindedir. Lakin ana savaşlar Bohuslän cephesinde olduğundan dolayı buradaki savaşı anlatacağım. Hesse-Kassel Prensi Charles komutası altında toplanmış olan 10.000 kişilik Danimarka Norveç tümeni buradan Bohuslän eyaletine doğru 24 Eylül'den itibaren taarruza geçtiler. Direnişsiz bir şekilde Vänersborg'u ele geçiren Danimarka kuvvetleri buradan bir birliğe ayırmışlardı. O sırada İsveç Albay Komutanı Jan Werner Tranefelt emrindeki 800 askeriyle birlikte Munkedal'a geldi. Tranefelt, Örekisaven Nehri'nin karşı tarafına geçmesini sağlayan Kvistrum Köprüsü'nün altında beklemeye başlamıştı. Hatta kendisinin aklında bir tahkimat yapma fikri vardı ve nehrin karşı tarafına geçip de Danimarka ordusunu mağlup etmek ve Kvistrum Kalesi'ni ele geçirmeyi hiç aklına koymamıştı. Halbuki Johann Friedrich von Mansbach komutası altında bulunan 7000 kişilik bir Danimarka kuvveti önceden buraya gelmiş ve burada beklemeye başlamıştı. Tranefeld'in bu halini gören Danimarkalılar cepheden bir miktar askeri birliği Örekilsaven Nehri'nin köprüsü altında gösterdiler. Süvari birlikleri Örekilsaven Nehri'ni geçtikten sonra İsveç ordusunun sol kanadına doğru ilerledi. İşte tam da bu sırada Danimarkalıların ana kuvvetleri Kvistrum Köprüsü'nü geçmeye başladılar. Mukavemet göstermeyen İsveçliler sarıldıklarını anladılar. Ve kısa süren bir çarpışmadan sonra 5 asker kaybeden İsveçliler teslim olduklarını ilan ettiler. 29 Eylül günü kazanılan bu zaferin ardından Danimarkalılar Uddevalla'yı ele geçirmeyi başardılar. Bunun ardından Göteborg'a doğru yürüdüler. Lakin yolda giderken hava şartları dolayısıyla 3000 kadar askeri kaybetmişlerdi. Hatta bizzat İsveç Kralı 3. Gustav'ın yönetiminde bulunan Göteborg kuşatmasında üstünlük sağlayamamışlar ve geri çekilmek zorunda kalmışlardı. Danimarka bu muharebelerde hiçbir şekilde üstünlük sağlayamamıştı. Bir iki toprak parçasının dışında hiçbir şey kazanamamış oldukları gibi 3000 kadar asker kaybetmişlerdi. Uddevalla'yı ele geçirmelerine rağmen buralardan geri çekilmek mecburiyetinde kalan Danimarka 9 Temmuz 1789'da tarafsızlık bildirisi yayınladı ve 288 günlük Lingonberry Muharebesi sona erdi. Lakin Doğu cephesinde Ruslarla muharebe devam etmekteydi.
Serimizin 3. bölümünde Ruslarla yapılmış olan Porrasalmi Muharebesi gibi muharebeleri anlatacağız. İyi günler dilerim.